Yemek yiyeceğiz, biraz piknik yapacağız.
Titanic 2. Titanic 2.
Hazır mısın? Gidiyoruz. Baştan bir şeyler dökülüyor kafama sincaplıklarda yürüdükçe.
Biraz pirate'lik yapıyorum.
Hadi bakalım. Kuğularımda ne var? Göstereceğim şimdi size burayı, çok güzel.
Ne oldu?
Hiç kımıldama. Ya uçtu, hayır ya.
Ne vardı ki?
Kafanda kocaman bir Yusufçuk vardı. Çok üzüldüm çünkü çok güzeldi. Geçen hiç kimse yoktu ve ben burada çok rahat bir şekilde <laughs> videomu çektim. Ama şimdi 3 tane çocuk bana bakıyor.
Sana bakıyor, siz kimsiniz?
<laughs> Ateş bastı.
Kanalınız ne? Takip edelim.
Evet, az önce ilk defa
Kaç bin aboneniz var? Kaç yüz bin?
bir "Aa, YouTube mu yapıyorsunuz, kanalınızın ismi ne?" diye sordum. Güzeldi. Maalesef Türkçe dedim ama yine de ilgileniyorsa diye kanalın ismini verdim. Bakalım takip edecek mi? Çok hızlı bir giriş oldu ama belki anlamamışsınızdır diye board'a geldik. Bu arada bu video ikinci kere çekiliyor. O yüzden bu videoyu izlemeniz lazım. Şahin şimdi boardları hazırlıyor. Otoparktayız ve bayağı bir araba var. Biz geçen geldiğimizde sadece biz vardık. Drone'la görüntü aldık. Yani kanıtım var. Koyarım onları, o görüntüleri buraya. Gerçekten bomboştu park. Koca gölde bir tek biz vardık bak. Bugün kalabalık olacak. Umarım yine jet skiler yoktur. Şu an hiç jet ski sesi duymuyorum. Ama geçenki gibi board'dan düşmek istemiyorum yani jet ski dalgası yüzünden.
Öyle.
Çok kötü bir dalga geldi ama. <laughs> Bu sefer her şeyi doğru bir şekilde üzerimize takınca taşıyabildim. Çünkü geçen <laughs> taşıyamamıştım ve rezil haldeydim yani. Sence bu video geçen çektiğimiz video ile sürekli kıyasladığımız bir video mu olacak? <laughs> Ya o çok güzeldi ya.
Olabilir. Bak mesela şeyi çok merak.
Ama ses sorunu yaşadık çok kötü.
O terlikler hala orada mı?
Aa evet, o terlikler hala orada mı?
Evet, çok merak ediyorum.
Ben de aşırı merak ediyorum.
Sence hala orada mı?
Bir takım küçük insanlar burada terliklerini unutmuş. Çabuk her şey <laughs> düşmeye başladı üzerimden. Az önce gelen çocuk ünlü gördüm sandı. Sesi falan titredi ya.
He, burada evet.
Hala bizi izliyor. Ama maalesef ünlü değiliz. Suya indirme vakti. Şimdi yerleşelim. Aa, ayağıma iğrenç iğrenç bir şeyler değiyor şu anda. Hiç hoş değil.
Şey koy.
Evet, suya açıldık. Gördüğünüz gibi. Göl şu anda gayet sakin gözüküyor. Şöyle göstereyim. Jet skiler yok gibi. Hemen bizim adaya gidelim mi? Çünkü ben acıktım.
Aşk adasına mı?
Evet. Hayır hayır, Aşk Adası'na değil.
Tamam.
Plajlı olana gidelim.
Plajlı adaya.
Evet, ben acıktım.
Umarım kimse yoktur. Hadi gidelim.
Ama bence de umarım kimse yoktur. <laughs> Hadi bakalım. Ya ne güzel ya havada. Hava çok güzel.
Sayende.
Ne alaka?
Demek.
Mikail miyim ben?
Güzeli anca bu kadar güzel havaya.
Mikail miydi hava durumuyla ilgilenen melek? Şahin orada bir şeyler diyor, siz duymuyorsunuz.
Ben burada şiirler yazıyorum.
Çünkü bu kameraya sadece bir mikrofon bağlanıyor. İsyan. Sen şiir mi okuyorsun oradan bana?
Ben şiir okuyordum. Şimdi korsanlık yapacağım.
Au!
Biraz pirate'lik yapayım.
Ne pirate'li?
Chips Pirate. Anladın mı?
Botumdan cipslerimi çalacak.
Yaklaşamıyorum ki. Sende de böyle superhero boat mu var?
Aynen, çalamıyorsun çünkü hepsi efsunlu. Chips Pirate cipslerimi çalarken ben de şey söyleyeyim. Bu arada burası bizim kamp yapmaya geldiğimiz.
Böldüm de cipsini ister misin?
Evet. Onu bekliyorum saatlerdir.
Yeşil miydi seninki? Evet.
Evet, benimki yeşil. Tabii ki de cipssiz asla ve asla board yapamam. Evet, bir açılamadık. Hala aynı yerdeyiz. Kıyı hemen şurası. Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Aşırı güzel bir içerik geldi aklıma. Board'un üzerinde mukbang. Böyle yemek yiyerek soru falan cevaplayacağız, muhabbet edeceğiz.
Yaparız bakalım belki.
Çok güzel içerik ama yani yaz bitiyor.
Tamam ya bak. Darbuka Show. Titanic 2. Titanic 2.
Titanic 2 gerçekleşiyor şu anda. Bugün de su inanılmaz güzel. Ne ileri atıyor ne geri atıyor. Kürek çekmeyi bıraktığında durabiliyorsun yani. Ya geriye atıyor normalde ya da tam böyle kıyıya kıyıya atıyor. Kıyılara şöyle şuralara yanaştırıyor. Şu açıklıkların hepsi kamp alanları. Şu suyun siyah olması dışındaki güzelliğine bakar mısınız?
Siyah değil ki.
Bir de böyle mesela gölün ortasında ara ara şu taşın orası mesela sığ yerler var. Orada durup böyle dinlenebilirsin, pikniğini yapabilirsin. O yandan da güzel oluyor. Özellikle sıcaksa oralarda durup böyle bir şeyler içip piknik yapabiliyorsun. Millet bir borda 3 kişi biniyor. Şahin benimle bir bordu paylaşamadı.
Böyle daha rahat, daha özgür hissediyorum kendimi.
Evet ya, böyle daha rahat. Herkesin kendi alanı var.
Daha rahat.
Ne güzel Şahin'i rahatsız ediyordum. Şöyle şöyle arada şöyle şöyle sallıyordum bu arada. Ne güzel rahatsız ediyordum. Konuşmaktan gitmek istediğimiz yere gidemedik hala.
Sence terlikler orada mı değil mi?
Bence terlikler orada değil. Evet, plaja geldik. <laughs> Geldim. <laughs> Geldim. Birazcık buraya park edip bu kumsalda yemek yiyeceğiz. Biraz piknik yapacağız.
Ha, terlikler orada mı bakayım?
Dur dur dur. Terliklere bakalım hemen. Ben de aşırı merak ediyorum. Orada mı?
Almışlar.
Ya almışlar.
Hayal kırıklığına uğradı.
Bu terliklerin sahibi şu an bizi izliyorsa terlikleriniz Pawtuckaway State Park'ta park edilmiş durumda. Yani gelin buradan alın. Bu arada benim bot gidecek. Park etmedim. Yani botumu park etmeden direkt terlik bakmaya koşmam.
Terlik meraklısı.
Burada yüzülüyor da normalde de. Gölde yüzmeyi sevmiyorum.
Burada yüzebilir tertemiz su, baksana mis gibi.
Şöyle bir girer çıkarım.
Şıp şıp yaparsın.
Yüzümü sokmam mesela. Göle kafamı sokmam. Çünkü hastalık var. Hasta olabilme ihtimalinin gölde çok daha yüksek.
Hı.
Hadi kollarını çıkart da yemek yiyelim bir an önce. Acıkmışsındır sen de. Bu ne? Çöp mü bırakmışlar burada? Çöp değil herhalde bunlar. Balık yemine benziyor. Bu sefer de birileri balık yemini bırakmış. Hadi bakalım. Cooler'ımda ne var?
İki tabak makarna. Su. Soda.
Bir adet soda.
Bir adet daha soda.
Farklı bir çeşit soda.
<laughs> Eğer canın onu değil de diğerini içmek isterse.
İki tane kırmızı çatal.
Bu kadar mı?
O kadar. So we got.
Al bakalım. Ne getirmişim?
Makarna salata.
<laughs> Şaşırdık mı?
Hayır. Bu klasik bizim beach, paddleboard, ne bileyim bu tarz aktiviteler yemeğimiz.
Biz ne zaman paddleboard'a gelsek bunu yiyoruz arkadaşlar. <laughs> İçinde neler var? Söyle bakalım.
Makarna var, soğan var, zeytin var, domates var. Birkaç çeşit zeytin var.
Bunu bir dakika, bunu anlatmak istiyorum çünkü çok güzel yaptım. İçinde çok güzel şeyler var. İçinde benim yaptığım mor soğan turşusu var. Çili ve portakalla marine edilmiş yeşil zeytin var. Kuru meyvelerle marine edilmiş yeşil zeytin var.
Onun suları var mı? Var tabii ki.
Su brine'ını da koydum. Ondan sonra kuru meyvelerden de attım içine ve o marine portakaldan da koydum içine. Yanında da salata. Bu kadar.
Çok güzel, ellerine sağlık.
Ama çok güzel görünüyor.
Çok güzel yapmışsın.
Güzel mi? Güzel mi? Ben de yiyeceğim.
Ellerine sağlık.
Uzaklara daldın. Gün batımı da yaklaşıyor galiba.
Adam bana hello dedi. Ben de hello dedim, bir gerisin geriye.
Heh. Geçen teknelere el sallıyor. Şu tarafta ne var çok merak ediyorum. Ben hiç o tarafa yürümedim. Aa, şu hani gelirken bir köprü vardı ya. Bu köprü o köprü. Dur, o köprünün üstüne hiç çıkmadım ben. Bir köprünün üstüne çıkalım. Çok tatlı. Burası da bildiğim kadarıyla kamp alanlarına bağlanıyor. Köprüye. Bakalım. Aa, buradan biz boardla geçeriz diyorduk da buradan board geçmezmiş ki. Çok sığ burası. Böyle. Burası bu tarafı, burası bu tarafı. Gidelim şöyle şu tarafa kadar. Böyle ilerliyor işte. Şurada da kamp alanları var. Sincap'ı gördünüz mü? Sincap var bak ağaçta. Sincap Bey lütfen kafama ağaçtan bir şeyler dökmeyin. Ağaçtan bir şeyler dökülüyor kafama sincap yukarıda yürüdükçe. Şöyle mesela şurası bir kamp alanı. Hemen burada bir piknik masası var. Diğerleri muhtemelen böyle yan yana yan yana gidiyor. Çok güzel. Şunlara bakın, ağaçlarda. Bayağı yaşlı yani. Büyük. Şunların içinde ne var? Aşırı merak ettim. Ne ki onlar? Bakacak mı? <gasps> Bakacağım.
Birisi solucan.
Açsana, gerçekten solucan mı var içinde?
Nightcrawler. Solucan hepsi.
Balık yemi bunlar galiba.
Görünüyor mu ki?
Canlı yem. Gösteremem ki, insan korkusu, fobisi olan falan var. Toparlan gidiyoruz. Kim bırakmış ki ya bunları? Geçen terlik vardı. Bu sefer canlı yem var.
Peki başkası kullanması için.
Ha, geçen şey var bir de. Otoparkta da terlik vardı. Yetişkin insan terliği vardı.
Ne demek ki terlik günüymüş. Ayrıca bırakmışlar terlik.
Artık buradaki pikniğimiz sona erdi. Başka limanlara yelken açacağız.
Ready? Bak iyi, en azından terliğimiz suya düşerse batmıyor.
Aa, evet, test etmiş oldun. Hazır mısın? Gidiyoruz.
Yes.
Ya ben çok rahattım burada, ne güzel oturuyorduk. Manzara da güzeldi. Ördeğe bak. Şahin orada boğuşuyor bu arada.
Hayır dur, dengemi alamayınca bir anda.
<laughs>
<laughs> Dengemi bir anda alamayınca.
Benim board da gidiyor. Ama şuna bak, çok şeker. Evet, maalesef güzel yerimizden, güzel yuvamızdan ayrılıyoruz. Ya şuranın güzelliğine bak. Şöyle yerler görünce çok güzel geliyor.
Ya çok güzel ama bugün göl. Biz hep böyle tatil günleri ve akşam gelelim artık.
Hep öyle geliyoruz da.
Bir kere geldik ya gündüz birkaç kere.
O bir kere
Ya bu da düz durmuyor, çok kötü. Simetri hastaları rahatladı şu an. Ya bir şey söyleyeceğim bak. Suyun içinde bir şeyler yüzüyor.
Altında galiba bir şey var.
Bir şeyler şu an bana doğru geliyor.
Altında böyle bir dalga gördüm.
Bana doğru geliyor. 3 tane bir şey geliyor şu an bana doğru.
Galiba senin şeyinin büyüklüğünde aşağı yukarı bir şey gördüm altından.
Evet. Ne o? Ne? Aa, benim o gördüğüm şeyler taşmış. Taşın üzerindeki dalgalarmış. Taş taş arkadaşlar, bir şey yok. Burası çok güzel. Bak birazdan size de göstereceğim. Çok güzel burası. Göstereceğim şimdi size burayı, çok güzel. Bakın burası böyle gölün ortasında bir yer ve sığ. Çok sığ burası. Çok güzel değil mi?
Bence çok güzel.
İşte o gelirken bahsettiğim yerler buralardı. Böyle bazı yerlerde sığlıklar oluyor ve durup piknik yapabiliyorsunuz. Muhabbet edebiliyorsunuz. Bazen böyle kalabalık gruplar buralarda boardlarıyla buluşup muhabbet ediyor mesela. Değil mi? Çok eğlenceli oluyor.
Bizim ettiğimiz güzel.
Aynı evet senle ben gibi. Ama çok güzel görünüyor. Bayılıyorum buraya ya.
<laughs> Yavaş yavaş.
Ha, evet çok hızlı çekmişim. Ha, benim board gidiyor bu arada. Tamam gitme bir yere, valla yüzerek gidip alamam onu. O karanlık suda hayatta yüzmem.
Kim yüzecek mecbur? Ben.
O zaman zamanı geldi.
Neyin?
Videoyu kapatmanın. <laughs> Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır.
Umarım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve bize bir yorum bırakmayı unutmayın.
See you later.
Bye.